Evet arkadaşlar, bugün sizlere doğum sonrası taburculuk eğitiminden bahsedeceğim. Öncelikle perine bakımından bahsedelim. Perine bakımında eğer epizyotomisi varsa, dikişi varsa buna dikkat ederek temizlenmesi gerekiyor. Her gün ılık duş almalı, ayakta duş almalı, e, silmesini yaparken önden arkaya doğru değil, arkadan öne doğru yapmalı. Çamaşırlarını değiştirmeli ve pamuklu kullanmalı. Bunlara dikkat etmelidir. E, vajinal duş almamalı, sabun kullanmamalıdır. Meme bakımına gelecek olursak, meme de yine ılık suyla yıkanmalı, temizlenmelidir ve yine e, sabunla temizlenmemelidir. Ama çok dolu olursa veya herhangi bir sıkıntı olursa da ebeye başvurulmalıdır. Ardından doğum sonrası tehlikelerimiz var. Ee, kanama tehlikesi olabilir, enfeksiyon tehlikesi olabilir, ateş tehlikesi olabilir. Bunlara dikkat etmeli lohusamız. Ee, kanama olabilir ama on günde bitmesi gerekiyor. Pıhtılı olmaması gerekiyor. Koyu renkli olmamalı, e, kötü kokulu olmamalı ve üç dört günde iki üç petten fazla olmamalı. Bunlar risk belirtisidir. Ateş de bir süre doğumdan sonra olabilir ama uzun süreli ateş anormallik belirtisidir. Yine bunu bilmeliyiz. Ve kanama e, gün geçtikçe azalmalı. Rengi koyudan açığa doğru dönmeli. Kanama önce azalıp sonra artıyorsa yine bu da bir risk belirtisidir. Bunu da bilmeliyiz. Ardından e, dikiş yerlerinin bakımından bahsettik. Ruhsal değişiklikler olabilir gebede, e, lohusada. E, depresyonda olabilir, kendini depresif hissedebilir, doğum travmaları olabilir, doğumda yaşadığı ağrılardan dolayı, sancılardan dolayı bebekten uzaklaşmış olabilir. Bununla ilgili de yapıcı konuşmalar yapmalıyız, psikolojik destek sağlayabilmeliyiz ve e, takipte etmeliyiz psikolojik durumunu. Sonra emzirme eğitimine geçiyorum. Emzirme eğitiminde bebek doğduğu andan itibaren emzirilmelidir. Ee, ilk altı ay mutlaka anne sütü almalı, sadece anne sütü almalı. altı aydan sonra isterse ek gıdaya geçmelidir. Ee, sık sık emzirmeliyiz çünkü e, sık emzirdikçe süt gelir ve sırayla emzirilmelidir. Önce bu göğsü boşaltmalı. E, boşalana kadar emzirmeye devam etmeli. Ardından diğer göğse geçmelidir. Bebek sadece göğsün ucunu değil, kahverengi yerinde alarak emmelidir. E, bebeğin başı ve vücudu aynı seviyede olmalıdır. E, meme C şeklinde şu şekilde tutulmalıdır. E, başka söyleyebileceğim bir şey yok. Beslenme eğitimine gelelim. E, gebenin e, lohusanın beslenmesine dikkat etmesi gerekiyor. Sütünün olması açısından, ama süt yapar, ye ye diyerek de fazla glikozlu, karbonhidrat, karbonhidratlı ürünleri vermemeliyiz. E, dengeli beslenmeli, düzenli beslenmeli, beslenmesini ihmal etmemeli, e, protein açısından yüksek besinlerle beslenmeye devam etmeli. E, bu şekilde.
Merhaba arkadaşlar, bugün doğum pozisyonlarından konuşacağız. Ee, genelde doğumda litotomi pozisyonu kullanılır. Aslında önerilen veya kadınların fizyolojisi için uygun olan bu pozisyon değildir. Ancak doktor ve ebeler için daha kolay, ideal bir pozisyon olduğu için bunu kullanıyoruz. Ayakta bazı pozisyonlarımız var. Bunlar e, kadının doğum yapmasını kolaylaştıran pozisyonlar. Genelde biz bunları öneriyoruz. Ayakta durmak, yürümek, yavaş dans etmek, oturmak veya yarı oturmak, doğum topuna doğru eğilmek, çömelmek, diz ve ayak üzerine kurbağa pozisyonu dediğimiz pozisyonda çömelmek de doğumu kolaylaştıran pozisyonlardandır. Dikey pozisyonlar yer çekimi sebebiyle fetüsün servikse baskı yapmasının ardından serviksin daha hızlı açılmasını sağlar. Pelvis çıkımı genişler, ağrının daha az hissedilmesi sağlanır ve epizyotomi ihtiyacı azdır. Merhaba arkadaşlar, bugün N S T nedir onu konuşacağız. E, fetal hareketler ve uterus kasılmalarını kayıt eder. Gebeye sol lateral rekümbent pozisyon veririz. Genelde otuz ikinci haftada başlar ama risk varsa yirmi sekizinci haftada başlayabiliriz. Uterin ve fetal hareketleri tespit eden tokodinamometre ile fetal kalp hızını tespit eden bir transdüser yerleştirilir. yirmi ile kırk dakika arasında sürer. Mesane boş olmalı ve karbonhidrattan zengin diyetle beslenmiş olarak gelmelidir gebemiz. Normal N S T kırk yirmi dakikada en az iki kere, anormal N S T kırk dakikada ikiden az, en az on beş atımlık ekselasyonların olmamasıdır. Annenin aç olması, fetüsün uyuması, maternal pozisyon gibi durumlar N S T'yi etkileyebilir. Ee, bazal kalp atım hızı kontraksiyonlar arasında veya periyodik değişiklikler arasında oluşan değişikliklerdir. yüz on ile yüz altmış arasında olmalıdır ve on dakika sürer. Bazal varyabilite kalp hızının düz bir çizgi değil de dalgalanmalı görünmesidir. Bir dakikada iki atımdan azsa varyabilite yoktur. üç beş atım arasındaysa azalmış, altı yirmi beş ise normal, yirmi beş üzeri ise artmış diyebiliriz. Ee, azalma belirtileri hipoksi, asitozdur. Ee, kordon komplikasyonları, kafa içi basıncın artması, uteroplasental yetmezlik varyabiliteyi arttırır. Fetal taşikardi, bazal hızın yüz altmıştan fazla olması, e, fetal bradikardi, bazal hızın yüz ondan az olmasıdır. Akselerasyon, fetüs kalp hızındaki en az on beş dakikalık ve en az on beş saniye süren artışlardır. Kontraksiyonlar sırasında plasental dönüş azalır, fetal hipotansiyon olur. Bu durumda fetal kalp atım hızı artar. E, deselerasyon, fetal kalp atım hızındaki geçici yavaşlamalardır. E, fetal kalp atım hızı on beş yirmi atımlık düşüşlere olabilir. on beş saniye düşebilir. Erken deselerasyon, fetal kalp atım hızındaki yavaşlama e, kontraksiyonlarla aynı zamanda veya daha önce ise söylenir. Fetal baş basısından kaynaklanır.
Geç deselerasyon fetal kalp atım hızındaki yavaşlamadır. Uteroplasental yetmezlikten kaynaklanır. Değişken deselerasyonda fetal kalp hızı yavaşlar ama e, kontraksiyonlarla alakalı değildir. Kord kompre kompreksiyonları neden olur. Uzamış deselerasyon fetal kalp hızı on beş atımdan daha az olursa ve iki on dakika arası düşerse olur. Uteroplasental durumlar neden olur. N S T'nin faydaları kolay sonuç vermesi, zararları ise annenin uzun süre hareketsiz yatmasının gerekmesidir.